Şimdi gündemimizde LGBT olayları var. LGBT özgürlük savunucuları bilmem ne şöyle böyle. Ya kardeşim, zaten siz LGBT'yi destekliyorsunuz, ona hizmet ediyorsunuz. Bu apaçık, bunu hiçbir gerekçe değiştiremez bunu yani. Ya siz her şeyinizle bu küresel pislik, emperyalist, siyonist sisteme her yönünüzle, her şeyinizle, devlet kurumlarınızla, en üstünden en altına kadar her türlü siz bunlara hizmet ediyorsunuz. Bir de çıkıyorsunuz bir iki olayı insanlara empoze ediyorsunuz. Sadece iki nedenden dolayı LGBT şöyle böyle. Hayır efendim. Bu sapkınlık, bakın bu sapkınlık, bu kirli, kirli zihniyetler devletler üstü zanneden kendini akıllar tarafınca insanlara empoze edilmeye çalışılıyor. Ya birincisi zaten şu sistemden size seslendiğim için Allah'ım affetsin. Ben bile bunların sisteminden artık seslenmek durumunda kaldım. Ya bu küresel sistem başlı başınca sapkın, şeytana hizmet ediyor. Bu teknolojileri, bakın ben bunların içinden geldim. Bunların teknolojilerini çok iyi biliyorum. Bakın sadece Türkiye demiyorum. Bunların genel teknolojilerini, genel karma karışık görünen sistemlerini çok iyi biliyorum. Daha konuşamadığım çok şey var. Zamanı gelince Allah izin verirse konuşup anlatacağım. Bunlar beni susturmak için YouTube'a da müdahale ederler. Her türlü pisliği yaparlar. Benim sesimi engellemek için böyle gür, gür çıkan sesleri, böyle gerçeği haykıran sesleri engellemek için bu adilerin yapmayacakları pislik, girişmeyecekleri bir iş yok. Ya başlı başınca şu dijital dediğiniz ortama bir bakın ya. Siz aklınızı kullanmaz mısınız? Gelecek nesli ilk önce şu dijital pislik, dijitalizmden koruyun, kurtarın.
Ya kendinizi ve neslinizi cehennemden koruyun ya. Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden koruyun. Bu teknoloji başlı başınca özel hayat diye bir şey bırakmadı insanlarda. Siz sanıyor musunuz? Uydudan sizi görmüyorlar, televizyondan sizi görüp sesinizi kaydetmiyorlar veyahut bu akıllı cihazlardan sesinizi, görüntünüzü zaten kendiniz iradenizle de kaydediyorsunuz. Onlar da kaydediyor. İsteseniz de istemeseniz de bu böyle. Hani diyorlar ya, her şeyi gören göz, işte size apaçık açıklıyorum. Bu deccalizm sistemidir. Bunlar haşa kendilerini yani ilah olarak görüyorlar. Haşa. Ya siz kimsiniz? Sizin bu sisteminiz batıl ve yerin dibine geçmeye mahkum. Anladınız mı? Siz beni çok iyi tanıyorsunuz. Siz beni çok iyi tanıyorsunuz. Buradan insan genellemesi yapmıyorum. Onlar benim mesajımı çok iyi aldılar. Yemin olsun Allah'a söz veriyorum. Hakkı savunmaktan asla geri durmayacağım. Devamlı olarak hakkı insanlara gerçeği haykıracağım. Siz ne kadar engelleseniz de, ne türlü üstüme iftiralar atsanız da, karşı tezlerinizle, psikolojik baskılarınızla beni ve benim gibi hakkı savunan kişileri yıldırmaya kalksanız da, bu hak davayı asla, asla engelleyemeyeceksiniz. Ya diyorlar ki şimdi LGBT olayını zaten hepsi genel içinde de, fakat diyorlar savaş, sadece iki şey sunuyorlar size, iki şık. Biri savaşlarla yok ediyorlarmış nesli, biri de bilmem neyle. Ya nesil, bakın iyi düşünün. Genetiği değiştirilmiş organizmalar, yediğimiz içtiğimiz her şey zehir. Biyolojiyi ya yiyorsun, bu senin psikolojini de etkiliyor, ruh halini de etkiliyor, bedenini de etkiliyor. Yani Anlatmakla bitiremeyeceğim olaylar var. Zamanı gelince Allah'ın izniyle bunları bir bir meydana çıkarmada kararlıyım. Beni zindanlarınızla, beni bilmem ne hastanelerinizle korkutamazsınız, yıldıramazsınız. Bunu böyle bilin. Sizin o verdiğiniz ilaçlar yüzünden insanların çoğu robotlaştı, robotlaştı. O yedirdiğiniz kapalı ambalajlarda olsun, açık ambalajlar. Ya yedirdiğiniz her şey zehir, kimyasal, genetiği değiştirilmiş organizmalar. Ya toprağa bile müdahale ettiniz siz ya. Yazıklar olsun, siz Allah'ın yarattığı toprağa müdahale ettiniz. Allah'ın yarattığı insanoğluna, Ademoğluna müdahale ediyorsunuz. Genleriyle oynuyorsunuz. Vallahi siz şeytanın yolundan gidiyorsunuz. Yeter. Yeter artık bu sancılardan sonra İnşallahu Rahman, İnşallah başımıza gerçekten adil bir, inşallah diyorum, başımıza bu sancılardan, bu pislik sistemlerden, karma karışık ideolojilerden, deccalizm sisteminden sonra bunu yerle bir edecek, gerçekten hakkı tutup ayağa kaldıracak bir halife inşallah, İslam halifesi gelecek başımıza. İsmine ne derseniz deyin, lakabına ne derseniz deyin. Bu gelmek zorunda, bu böyle olmak zorunda. Yüce Allah nurunu tamamlayacak. Ya nereden tutarsanız tutun bu sistemler batıl. Küresel sistem. Ya nasıl anlatayım ki sizlere? Zamanı gelince inşallah Allah'ım göğsüme genişlik verip dilimden şu düğümü çözüp biiznillah sizlere aktaracağım bunu. Ya bunlar ilaçlarla, bunlar şu teknoloji denen ışınlarla, bunların içinde gerçekten bunların içinde cin istihbaratı, farklı farklı değişik değişik metotlar kullanıyorlar. Bunlar öyle bir adiler ki Daha, bakın daha çocuk anne karnında Allah yaratıyor, oluşmaya başlarken bunlar uyarılarla, bilmem nelerle, uyarıcılarla, yani onların şeyleri çok iyi biliyorum da şimdi girmeyeceğim oraya. Uyaranlarla, bilmem nelerle, ilaçlarla, şu gıdalarla, mıdalarla, dış etkenlerle her türlü hücum ediyorlar. O bebeğe daha oluşmaya başlayan anne karnında yaratılan cenine müdahale ediyor bu şerefsizler. Bunlar böyle adi şerefsiz. Bunlar şeytan. Bunlar insanlığa savaş açmış iblisin ordularından. Bunlar iblisin dostları. Allah'a her gün dua ediyorum. İnşallahu Rahman bana ve bütün mümin din kardeşlerimize çektirdiğiniz bu eziyetleri, bu baskıları, bu hücumları, bu hayasız akınları bir gün gelecek, sizin hiç ummadığınız anda başınıza geçirecek. O kadar çok anlatmak istediğim şeyler var ki, yani kelimeler yetmiyor, kelimeler. Bu şerefsizlerin hangi şeyinden başlayayım, hangini anlatayım ki? Ya ben haşa Rabbime isyan etmiyorum, kella, hayır. Gerçekten Rabbime isyan etmiyorum. Fakat bu zalimlerin, bu deccallerin oyunlarını çıkarmada kararlıyım. Ben bunların çoğu sistemini çözdüm. Ben bunları insanlara aktaracağım. Ha bunların sisteminle, ha bunların silahınla, biyolojik silahlarınla olsun yahut günü geldiğinde çıkıp insanlara haykıracağım. Real hayatta, bu sanal hayatta değil, real hayatta insanlara haykıracağım. Yahu siz uyanmıyor musunuz Allah aşkına ya? Bu sistemde gerçekten mümin kalabilenlere helal olsun. Ya bu çok değişik, pislik, adi bir sistem.
Bunların foyalarını meydana çıkarmakta kararlıyım. Gerek bunların sisteminin içinden bunlara darbe vuracağız veyahut biiznillah başka türlü yollarla bunlarla mücadele edeceğiz. Bunlar karşı tezlerle, yok bu şöyle, yok bu böyle, bizi yıpratmaya çalışacaklar elbet. Bunlar ulusalcıların, küreselcilerin yaptığı planlarla uğraşın bakalım siz Müslümanlarla uğraşın. Günü geldiğinde kaçacak delik arayacaksınız. O gargat ağaçları. <laughs> Dikin onları, dikin. O gargat ağaçları sizi kurtaramayacak. Siz bunu çok iyi biliyorsunuz. Hadisi şeriflerden siz hatta çoğu Müslümandan daha iyi biliyorsunuz hadisi şerifleri. Fakat siz şeytanice planlar yapıyorsunuz hadisi şeriflerin üstünde ve Allah'ın ayetleri üstünde. Sinsice tuzaklar kuruyorsunuz. Hain emellerinizle insanları dinden, Allah'tan çevirmeye çalışıyorsunuz. Sizin yaptığınız bu çirkinliği gören gözler görüyor. Fakat görmeyen gözler, uyanamayan nesil, insanlık uyansın diye bazı şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Ya bunların hangi birini anlatayım ki? Bunların hangi birini anlatayım ki? Ama bunları bertaraf edecek o zatı bekliyoruz inşallah. Bekliyoruz. Gerçekten artık insanların uyanma zamanı geldi. Siz hakkı savunanları, hakkı haykıranları Karşı tezlerinizle, karşı psikolojilerle, yıpratma psikolojileriyle, karalama tezleriyle, psikolojileriyle yıldıramazsınız. Siz o zindanlarla da gerçek müminleri, gerçekten iman edenleri yolundan döndüremezsiniz. Vazgeçin. Vazgeçin. Vazgeçin.